Oyna Öğren TV.
Hey, geç oldu. Hadi uyan.
Hoplayınca yataktan aşağı dondurmaya dönüştüm bir anda. Yerimi donduruyorum ne? Kapıdan dışarı çıktı bile.
Bu hiç hoşuma gitmedi.
Merak etme, kurtardım seni.
Bu ayakkabı çok belalı. Hemen ayağından çıkarmalı. Ay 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 ay, ayağım kaydı. Amanın, saçlarım alev aldı. Ayağımı vurunca zemine lav saçılıverdi her yere.
Kaldırdım hemen ayağımı. Kurtarabilmek için ablamı. Çıkmıyor bu ayakkabı ya. Buzdağı mı oluştu altında? Bugün çok kötü geçiyor. Ayakkabılar bir türlü çıkmıyor. Eyvah, yaklaşıyor dalgalar. Hızla birbirlerine çarptılar. Ayakkabılar griye dönüştü. Gerçekten ilginç bir gündü. Hadi sallayalım ayaklarımızı. Sonunda çıkardık ayakkabıları.
Of, çok korkuyorum yatağımdan. Lütfen beni kurtar yavru aslan.
Küçük bebek, lütfen üzülme. Yat yatağına da dinlen hele. Lütfen al beni kucağına. Canavar var yatağımın altında. Hiçbir şey yok yatağın altında. İki göz mü gördüm orada? Evet, termal kamera kuruldu. Aa, küçük bir hamstermış bu. Oyun oynamak istiyor galiba.
Ya hayır, bir şey var orada. Korkutuyor beni hep uykumda.
Merak etme, güvendesin. Şimdi güzel güzel dinlenmelisin. Ama ışıklar söndüğünde ürkünç böcekler tırmandı beşiğe. Yavru aslan gitmişken uzaklara geldiler küçük bebeği ısırmaya. Iy, böcek kaplamış her yeri. Kış kış, uzaklaşın bakalım hadi.
Yardım et, sıkıştım burada. Bu gece burada uyumam asla.
Böcek ilacı sıktım ama işe yaramıyor galiba.
Bir fikir geldi aklıma. Beşiği mi yaksak acaba?
Oh, bu işte bitti. Sana yeni yatak gerek şimdi. Aa, aklıma ne geldi bak. İşte sana tertemiz bir hamak. Benim de uykum geldi. Eyvah, ısırıkçılar geri geldi. Dertsiz tasasız yürüyorum yolda.
Neşe palamudun var mı acaba? Yavru aslan, süpersin cidden.
Bütün bu ağaçlar gitmeli.
Hey, ama orası sincapın evi. Bu ağaçlar burada kalacak.
Ne dersen de olan olacak.
Birkaç arkadaşı arayacağım ve bu işi sonlandıracağım. Acil bir durum var da size ihtiyacım var burada.
Sorun nedir yavru aslan?
Ağaçları söküyor hiç durmadan.
Çuf çuf trenle onu yeneceğim. Hiç değilse bir deneyeceğim. Sen istedin bu savaşı. Şimdi mücadele zamanı. Savaşmak istemiyorum aslında. Bütün gücümü kullanacağım ama. Hey, bozdun makinemi. Burayı temiz tut ve koru yeşili. Senin gitme zamanın geldi. Ağaçları geri dikeceğiz çünkü. Ağaçları yeniden dikme işi çocuk oyuncağı olacak gibi. Bu ağaç dikme işinde en iyi Transformer benim bence.
Geri aldığıma görevimi, yemeğimi yiyeyim bari.
Bay bay. Yavaş yavaş gidiyorum yolda.
Hey yavru aslan, yarışalım mı ha?
Geldik başlangıç çizgisine. Gösterelim gününü bu fareye.
Ha ha ha, yavru aslan, seni geçtim.
Sanırım hızımı yükseltmeliyim. Biliyorum ama ne yapacağımı. İki yerine dört tekerlek takmalı. Kalkışa geçtikten biraz sonra bıraktım punkçı fareyi arkamda.
Bir küçük güncelleme. 6 olur 2 daha ekleyince. Yavru aslan, yakalayamazsın beni.
Öyle mi? Şimdi geçeceğim seni. Çok şaşıracaksın bence. Yarışı kazandığımı görünce. Aa, tırmanamadın mı tepeye? O halde incele yeni modelimi.
Ben de böyle yapacağım tekerlerimi.
Aracıma roket bağlayacağım. Sonunda bu yarışı kazanacağım.
Baksana şu küçük tenekeye. Minik bisikletiyle yarışacak bizimle.
Ne kadar da hızlıyım ama.
Hey, beni unutmayın burada.
Bakın nasıl hızla geçtim tepeyi. Hey, bir sorun var sanki.
Batarya bitti, batarya bitti.
Olamaz. Küçük bebek beni geçti.
Oley be, yendim sizi.
Herkes trene. Yolcu kalmasın.
Bekleyin beni. Tren kalkmasın. Treni kaçıracağım galiba. Ne de belalı bir gün ama. Mısır, sakız, biraz da kola. Dikkat et tren, aslan yolda. Bu otomattan bir şeyler alacağım ve inanılmaz bir şey yapacağım. Hıp hızlı gidince bavul üstünde. Hey, işte biletim burada.
Amanın, çabuk gel buraya.
Millet biraz duraksayacağız. Yoksa aşağı yuvarlanacağız. Yavru aslan, köprü yok ortada. Başka bir yol bulmalıyız ama.
Aklıma bir fikir geldi sanırım. Şu sakızları çiğneyelim bakalım. Balonları yukarıya yapıştıralım. Sonra deliğin üstünden uçalım. Sakız sayesinde süzüleceğiz. Millet, iyi yolculuklar dileriz. Bütün balonlar patladığında yolculuk devam eder raylarda. Ah, olamaz. Tren durdu yeniden. Ama aklıma bir plan geldi hemen. Planımızın ilk aşaması bu tavanın iyice ısıtılması. Daha sonra mısırları ekleyelim ve patlaması için biraz bekleyelim. Isıt ısıt, şimdi patlayacak. Tren bir daha hiç durmayacak. Aa, bu dinozor çok tatlı be. Nasıl görmedim ki daha önce? Televizyon çekiyor beni içine. Mağara adamı mı oldum ne? Ne yapacağım ben şimdi ya?
Hey aslan, yeni misin burada?
Deli gibi koşuyorum etrafta.
Televizyonda ne var acaba? Gezinelim bakalım kanallarda. Yavru aslan nerede ya?
Bu haberimiz çok vurucu. Yavru aslan dinozor oldu.
Palyaço aslan çıktı burada da. Ne garip programlar var ya. Bana göre değil hiçbiri. Bir film izleyeyim bari. Bu biraz tozlanmış ama iş görür bence hala.
Kanallar da değişiyordu hızlıca.
Haha, yakaladım sizi sonunda. Bir ısırık alacağım sadece. Kim ışıkları kapattı be?
Günü kurtarıyor aslan baba. Film izlemeli şimdi değil mi ama?
Görmek aslanın bebekliğini sulandırdı babanın gözlerini.
Gördüm en tatlı aslan. Makineme ne oluyor? Aman. Aa, burada mıydın sen?
Niye bebek bezi giyiyorum ya ben?
Bir sorun var genlerimde.
Bir inceleyelim hele.
Aha.
Makine küçültecek beni. Sonra düzelteceğim her şeyi. Girelim bakalım damarlarına. Neler bulacağız acaba? Bir şey görüyorum orada. Ne garip burası ya. Bu ne biliyorum sanırım. Şimdi çekirdeğe ulaşmalıyım. Kromozomlar uçuyor içeride. Buradan başlayabiliriz bence. Bu küçük kırığı tamir edince her şey düzelecek bence. Önce birleştirip sonra kaynatalım ve onu yerine geri sokalım. Şimdi çıkmak için dışarıya yüzelim bakalım bu sıvıda. Evet, doğru yoldayım. Eyvah, bir sorun var sanırım.
Ben çıkmaya çalışırken pilim bitivermiş birden.
Yavru aslan korkma. Çünkü mitokondri burada.
Süper Mito beni kurtardı. Şimdi çıkabilirim dışarı. Mitokondri, teşekkürler gerçekten. Al bakalım biraz oksijen. Acaba arkadaşım ne durumda? Umarım iyileşmiştir ya. Evet, gerçekten de iyileşti.
Of be, piştim burada. Eriyeceğim cidden yakında.
Şimdi sana yardım edeceğim. Merak etme, bu iş benim. Başlasın soğutma işlemi. Nasıl ama? İyi değil mi?
Of ya, dondum burada. Hapşırmaya başlarım yakında. Bu klima başa bela gerçekten. Burayı ısıtmalıyız hemen.
Klimasız yaşanmaz ki burada. Yanıyor burası adeta. Nasıl soğutabiliriz ki burayı? Acaba buz işe yarar mı? Aa, işe yarıyor cidden. Sıcaklık düşüverdi birden.
Ya yine çok soğuk oldu. Yavru aslan moralimi bozdu. Hey, uçun bakalım havaya. Şu dikite tutunun sıkıca. Sizi gönderip uzaklara, keyfime bakacağım burada.
Fena olmadı aslında. Hava oldukça güzel burada.
Kaktüste böğürtlen çıkarayım. Birine komik bir şaka yapayım.
Yürüyorum sakince ormanda. Aa, böğürtlen mi gördüm orada?
Bunların tadı tavuk gibi. Ne oldu bana ya şimdi?
Eğer normale dönmek istiyorsan yemelisin bunu yavru aslan.
Hemen gitmeliyim oraya. Tırmansam yeter yukarıya. Buradan da alabilirim gerçi. Hadi bumerang, göreyim seni. Acaba yandan mı tırmansam? Ya of, olmuyor. Kayıyor ayağım. Kulaklarımla mı uçsam acaba? Of, işe yaramaz ki o da. Yardıma ihtiyacım var şu anda. Kanatlarınla çıkar mısın yukarıya? Lütfen böğürtleni getir bana. Ama yersen canavar olursun sonra. Eyvah, yiyiverdi meyveyi. Ama çok yakışıklı oldu değil mi?
Niye üzgünsünüz siz böyle? Yardım edebilir miyim size? Galiba anladım sebebini. İşte yüzün geliverdi geri. Senin yüzün nasıldı acaba? Evet, şimdi her şey yolunda.
Oyna Öğren TV.